Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wither Story moddaki canavarı nasıl alırsınız onu göstereceğim. Yani nasıl yaratırsınız onu göstereceğim. Önce bir mod indirmeniz gerekiyor. Buraya yazıyorsunuz ki Story Mode yazdıktan sonra aratıyorsunuz ve bunu yüklüyorsunuz. Ben kurmuştum. Evet, kuruldu. Open Game diyor. Siz de açalım arkadaşlar. Biraz. Tamam. Evet, giriliyor. Evet arkadaşlar, yaratıcı modu alıyoruz. Paketlerimizden şöyle bir şey çıkıyor. Bunu etkinleştiriyoruz. Sonra da etkinleştiriyoruz. Ondan sonra oluştur deyince çıkıyor. Şaka şaka çıkmıyor. Onu daha yapacaksınız. Bakayım gelmiş mi? Bu arada arkadaşlar o mod yüklendi mi? Oldu mu? Kurabildiniz mi? Diye soranlar olursa bak şuradan anlıyoruz arkadaşlar. Giriyoruz. Yumurta kısmına. Bakalım girmiş. Normalde bak bunlar yok. Bundan başka hiçbir şey yok. Tabutçudan başka. Bunlar falan yok. Ama modu yükledikten sonra çıkıyor. Garip. Birinci sayısı alalım da. Şöyle düzlük bir alan mı olsa, çoklu mu alan olsa bilemiyorum ama. Neyse şunu da oluşturuverelim. Wither oluşturmak için zaten biliyorsunuz. Ama bu şey karnına komut bloğu falan koyulmuyor. Koyuluyor da. Yani öyle ortasına Wither oluşturmadan önce karnına onu bunu koymayacaksınız. Komut bloğunu koymayacaksınız. Şöyle olacak o. Komut önce Wither oluşturacaksınız, sonra komut bloğunu onun karnına yerleştireceksiniz. Göstereceğim zaten gibi. P Command block. Tamam. Şöyle biraz ses açalım. Önce bakın oluşturuyor. C T R L yerleştiriyoruz, geri atıyor ve karnında oluşuyor. Biraz yavaş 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 büyüyecek ama. Sen etrafa bak.
Bakın. Komut, komut bloğunu gördünüz mü bilmiyorum ama bakın. Bakın komut bloğu. Ya da bu Wither şu an. Daha büyüyecek bu. Şimdi bu neden çekmiyor diyeceksiniz. Bu çekiyor ama görüntüsü yok. Neden bu? Yavaş yavaş büyüyecek. Önce şey hani e, karıncalar ekmek kırıntısını alırlar ya, gözükmüyor bazıları. İşte onun gibi. Bakın şimdi gözükmeye başladı. Bakın büyümüş. Bu daha daha büyüyor da ben onun büyümüş halini göstersem mi bilmiyorum ama. Bu büyümesini bekliyorum arkadaşlar, hemen dönerim. Evet arkadaşlar biraz büyüdü. Üç kafalı oldu ama bu tam büyümüş hali değil. Beklersiniz, sabır işi bu. Beklersiniz, bu kocaman oluyor da. Filmdeki gibi böyle kocaman büyüyor böyle göklere doğru. Ama ben göklere doğru uzatmadığım için bu böyle ölüp duruyor. Nasıl öldüreceğiniz diyorsanız bu kaçıp kaçıp duruyor biliyorsunuz. Wither'lar da öyle. Onu böyle kill M E yapıyorsunuz. Ondan sonra ölüyor. Bakın. Ender Dragon da böyle oluyor. Bütün canlılar böyle ölebilir. Bakın. Gitti. Neyse Nether yıldızı çıkıyor. Bakın. Ama bu daha böyle Wither Storm yazarsa cam borusunda bunun şey morlusu çıkıyor. Öldürürseniz. Yani bu niye olmadı, bunun niye morlusu çıkmıyor falan demeyin. Ama arkadaşlar bu arada böyle şeyler çıkıyor. Ben anlamadım ama. Ben bu yeri de çok az biliyorum. Daha yeni güncellenme oldu da. Yeni güncellenme demişim. Bayağı bir güncellenme oldu. Aradan bayağı bir süre geçti. Bayağı dediğimde işte siz anladınız, ne zaman çıktığını da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar özür dilerim. Bağırdım ama bulamadım. Neyse. Şöyle yapıyoruz. Burada pek anlamadım arkadaşlar. Baksana. Nether'a gittiğimizi biliyoruz. Bununla da bu, bu niye böyle oluşuyor ki? Anlamadım. Bu neymiş? Ne? Çekilin altına düş düş. Aman düştü. Umarım galiba. De bak pek Bu sürümde piglinlere altın altın verince sizinle takas yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Altın. Altın. Bakın altın alıyoruz. Piglin nerede? Bir tane piglin alalım. Piglin. Hoglin bu. Piglin yok piglin. Zombi piglin. Zombi piglin aramıyorum ben. Normal piglin alıyorum. Neyse. Pil. Heh. Birden çok zombi piglin. Pil. Heh. Buldum. Şöyle altını verince direkt yapışıyorlar. Bakın. Verdim yapıştı direkt. Bak o da size farklı farklı şeyler veriyor. Elmas olabilir, altın külçesi olabilir, ateş yükü de veriyormuş. Neyse arkadaşlar. Video bitiriyorum. Uzun video olmasın diye çekmiştim. Bu da yedi dakika sürmüş. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay.